Şimdi ben kaç senedir diyorum ben böyle kandillere inanmıyorum diyorum. Adam hala kandil tebriği gönderiyor bana. Ya işte inanmıyorum arkadaş ya, ne Berat kandili ya, yok öyle bir şey ya. Berat kandili, bu gecenin dün geceden hiçbir farkı yok. Bu gecenin yarınki geceden de bir farkı yok. Gözünüzü seveyim ya. Yeter artık Allah aşkına ya. Ya Allah'ın kitabını hayatımızın 3-5 gecesine indirgemekten başka bir şey değil bu ya. Bu gece işi bitiriyor, yarın eyvallah. Bu gece bir şeyler yapıyor, yarın sabah namazına kalkmıyor. Bilmiyor ki bu gece 1000 rekat namaz kılsan sabah namazının bir çeyreği yetmez. Bir de anlatıyor, o bu gece 1000 rekat namaz kılan adam var. Yalan! Yalan! 1000 rekat namaz kılınır mı? Deli misin ya? Kaç dakika sürüyor bu be? Sen o gece bitmez. Yani tam perdeleri kapatacaksın, güneşin doğduğunu görmeyeceksin yani. Ertesi gün akşam olacak 1000 rekat. Nasıl yani hesaplamadım ama ne kadar tutar ya? 1000 rekat namaz. O diyor ki öyle olmasa o zaman şöyle olur. İşte bir rekatta Fatiha'dan sonra 3 İhlas okuyorsun. O 3 İhlas işte çarpılıyor 10'la oluyor 30. İşte 2 rekat kılıyorsun 60. İşte her iyiliğin karşılığı 10 katıdır. Etti 600, öyle bir yuvarlak bir 1000 buluyor. Tabii ki nafile namazlarda, nafile ibadetlerde hiçbir zaman sayı esası yoktur. Ne kadar ibadet edersen o kadar sevaptır bu. Sayısı yok yani. 1'i, 7'si, 70'i, 700'ü, 40'ı, 1000'i filan, 1000 rekat namaz hiç olacak iş mi arkadaş ya? Bu nedir biliyor musunuz? Kur'an'ı taksit taksit hayattan çekme operasyonları bunlar. Bizim bir tane kandil gecemiz var. O da Kadir Gecesi. O da Ramazan'ın 27. gecesi. Gecesi 27 yani. Fakat o Kadir Gecesi bir taneydi, bir tane. Vahyin indirilmeye başlandığı gece idi o. Bir taneydi, bitti. Şimdi onun yıl dönümleri geliyor. O gece bir daha gelmiyor. O gece bir daha olmaz. O geceye adını veren Kur'an'ın indirilmesidir. İndirildi bu kitap ya. Her sene bir daha inmiyor bu. İndi bu. Ay, akşam okunuyor, tam bu gece Kadir Gecesi diyor. Ben de diyorum muziplik olsun diye. Japonya'da saat kaç? Şimdi senin saat 8, saat 8 ise Japonya'da saat çoktan gece yarılarını geçti. Amerika'da ise henüz daha gündüz öğleler.
Bak senin bu gecedir, şu andadır. Allah elini kaldırdın, kesin kabul oluyor filan. Ya nere öbür adamın ki geçti gecesi be? Ta 12 saat önceydi. Daha öbürüne de 12 saat daha var. Nasıl böyle görece bir kavram? Niye böyle eviriyoruz? Niye böyle aklımızla dalga geçittiriyoruz ya? Kadir nedir? Kıymet. Kadir'in, kıymetin onunla buluşmasının sebebi vahyin o gecede indirilmesidir. Şimdi vahiy sana ne zaman indiriliyorsa, sen ne zaman vahiy ile buluşuyorsan, senin kadir gecende, gündüzünde, saatinde, dakikanda işte o zamandır.
Eyvallah hocam.
Bunun evrenseli budur. İşi şans oyunlarına dönüştürmenin bir alemi yok. Kadir gecesi Ramazan'ın hangi gecesidir? Efendim Resulullah bunu bilmiyor. Nasıl bilmez ya? Nasıl bilmez ya? Peygamberimiz ona vahyin indirildiği gecenin hangi gece olduğunu bilmiyordu, öyle mi? Sen bir kıza aşık oluyorsun, o aşık olduğun günü 50 sene unutmuyorsun. Peygamberimiz Cebrail'le buluştuğu o geceyi unuttu. Biraz insanın ne dediğini kulağının duyması lazım yani. Vakti ne zamandır? Vakti Kur'an'la ne zaman buluşuyorsan odur işte yani. Vahiy bir ömre bedeldir. O 27. gecenin seneyi devriyesi olarak devam ediyor bizim algımız. Bunun dışında diğer kandil geceleri milleti işte ne zararı var diyor bak. Diyor ki ne zararı var? Adam yapsın diyor, ne zararı var? Bak ben size ne zararı var söyleyeyim. Şu zararı var. GSM şirketleri zengin oluyor. Böyle acayip acayip şeyler var. Kandil mesajları var böyle şiirimsi böyle bir takım ifade, beyitler, meyitler. Haydi bakalım o gece o sabaha kadar telefonlar doğru düz çalışmıyor. Kilitleniyor şey. Neymiş? Adamı zengin ediyorsun işte, başka bir şey değil. Sonra günahları sıfırladığına inanılıyor. Ya anlatıyor, diyor ki Peygamberimiz buyurdu ki yok bu gece bağışlanma dileyen diyecekmiş Allah-u Teala. Yok mu? Bilmiyor mu soruyor. Allah bilmiyor mu? Yok mu? Hadi bakalım içinizden kim çıkacak? Bilmiyor Allah-u Teala. Bakalım bir sürpriz bekliyor. Öyle mi yani? Ayıp ya. Yok ki efendim kelp oğullarının koyunlarının tüyleri kadar, kelp oğullarının kaç tane koyunu vardı bilmiyoruz. Bilmiyoruz ki ne kadar koyun vardı orada yani. Dedi bütün Medine dese daha iyiydi. Yani ne kelp neyin nesi yani. Kelp oğulları köpek oğulları demek. Kelp köpek demek yani. Ne oluyoruz yani? Nedir bizi bu aydınlık dünyadan gece kondulara çekme merakı nedir ya? Açsana şu kitabı, şunu bir okusana. Kadrin de burada, kıymetin de burada işte ya. Bununla buluşsana, gözünü seveyim.
Kadir gecesini kutluyor, gene o gecede Kur'an okumuyor. Ya bari Kadir gecesi Kur'an insin sana be. Bari o gece al bunu eline ya. Hiç olmazsa o gece almıyor. Niye? Öyle bir din sunumu yapıyorlar ki istesen de cehenneme gidemiyorsun. Mümkün değil, kurtarıyor seni bir. Kurtarıcılar kurtarılanlardan daha çok, daha kalabalık. Yok mu kurtaracağım kimse? Hadi bakalım, adam diyor ki yok bizi bir filancı kurtar. Göreceğiz. Bakalım kim kimi kurtarıyormuş. Bakacağız. Öyle hikayeden masallarla böyle din olmaz. Bizim dini öğretilerimiz bize Kur'an'ın öğrettikleri ve Resulullah'ın yaşadığı gerçekliklerdir. Sünnet denen şey Kur'an'ın hayata yansıtılma biçimidir. Sünnet Kur'an'ın rakibi, alternatifi değildir. Teorik olarak Kur'an'da yer alan prensiplerin pratikte hayata yansıtılmasına sünnet denir. Başka bir şey değil bu. Kur'an'da bulamadığını rivayetlerde buluyor, oradan döktürüp gidiyor. Ve bu ümmet yani o birkaç gecede bir şeyler yapmayı kendi günah tarlasını, günah birikimini sıfırlama sebebi sayıyor. Sıfırlıyoruz bu gece diyor. O gece sıfırlıyor, sabah bir daha başlıyor hezeyanlar üretmeye. Nasıl olsa değil mi? 10 tane teravih kılanın geçmiş günahları affoluyor. Tamam. 10 tane değil. 10.000 tane teravih kılsanız bir çeyrek akşam namazı etmez o. Etmez. Ya biri nafile, ekstra, öbürü zorunluluk. Sen ne kadar peçete yığarsan yığ, ne kadar peçete yığarsan yığ, o bir tane kağıt etmez. Onun mahiyeti farklı çünkü. İsterse 10 ton yığ. Bu bir tane kağıt etmez. Nafile ibadetler farz ibadetlerle yarıştırılamaz ya. Bu nafile ibadet yapmayın demek değil. Yapın. Ne kadar istiyorsanız kılın namazı. Ama bilin ki nafile yaptığınız ibadetler farz ibadetlerin hiçbir tanesini karşılamaz. Ha işte bu gece seyret. Bak neler. Kelpoğullarının koyunlarının tüyleri kadar koyunlar gitti. Kaç tüy vardı belli değil. Belki o zamanki Medinelileri karşılıyordu da bize nasıl gelecek o sayı yani?
Aha. Şu kitap ne olacak peki? Bu kitap ne olacak? Bu kitabı kim okuyacak yani? Kim yapacak? Ya sahabiler böyle bir gece kutlayamaz mıydı be? Niye Bedir yaptılar ya? Niye Uhud'u yaşadılar? Niye Hendek Savaşı oldu ya? Niye Huneyn gazvesi oldu? Niye Peygamberimiz Tebük'e gitti ya? Neydi bunun sebebi? Şu Ebu Eyyub el Ensari'nin ne işi vardı İstanbul'da ya? Durduğu yerde bir Berat Kandili kutlayamıyor muydu be? Bak taksit taksit Kur'an'ı hayattan çekme projeleridir bunlar. Ben öyle inanıyorum. Dolayısıyla bir Müslüman daha ne kadar fedakarlık yapmak zorundaysa o fedakarlıkları yaparsa Allah'ın istediği gibi insan olur. Gerisi böyle piyangovari bir din sunumu doğru bir sunum değildir. Biz hiç kimsenin nafile ibadet yapmasıyla söz edecek bir durumda değiliz. Öyle bir şeyim yok. Bu akşam da yap, yarın akşam da yap, gündüz de yap. Ne zaman namaz kılarsan kıl, ne zaman Allah dersen de, ne zaman Kur'an'ı eline alır, anlayarak okursan oku, bunun önünde bir engel yok. Yeter ki bunu belli gecelere hapsetme gözüm. Hayattan çekiyorsun Kitabullah'ı. Biz ondan sonra onun hayata dair sunumlarını kimseye kavratamıyoruz. Nasıl olsa o gece bitecek diyor işte. O gece hepsini sıfırlıyor. Daha yapacak bir şey kalmıyor geriye. Her şey bitti de diyor, onunla mı uğraşmaya sıra geldi? Evet. Onunla uğraşmaya sıra geldi. Çünkü benim derdim Kur'an'ın izzetini bu ümmetin kavraması. Kur'an'ı yaşamak senin için kaçıncı sırada önemli? Gelin bir ayeti daha hayatımıza indirelim diyorum ya. Bir ayeti daha. Bu gece bolca anlayarak Kur'an oku, var mısı yok. Gidiyor yatsı namazına, bir mevlid dinliyor. Mevlidde neler okunduğunu da biliyorsunuz değil mi? Mevlid, mevlid. İndiler gökten melekler saf saf. Kabe gibi kıldılar beytin tavaf. Yok canım. Senin evini döndüler melekler, öyle mi? Kim dedi bunu? Kim dedi bunu ya? Gel Habibim sana aşık olmuşam. Cümle alem sana bende kılmışam. Bak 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 bak. Gel Habibim sana aşık olmuşam. Kim kime aşık oluyor ya? Allah-u Teala Hazreti Peygamber'e aşık oluyor. Öyle mi? Öyle mi yani? Böyle mi bizim peygamber aldığımız bunun üzerinden mi yürüyecek? Allah peygambere aşık oluyor. Cümle alemi, yani bütün alemi sana köle kıldım diyor. Bende kılmak köle kılmak demek. Bütün alem senin kölendir. Öyle mi? Korkunç bir şey ya.
O Mevlid'in bir tek Allah adını zikredelim bahri var. Bir odur doğru olan. Yani onda bir sorun yok. O Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadeften doğdu oldur tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakti erişti heftehu eyyam ile filan bilmem ne. Ne olacak şimdi onu okuyorsun da ne oluyor yani? Daha ne beyitlerini biliyorum ben. Ama emin olun bu değil, bu değil. Süleyman Çelebi'nin Mevlid'i yazmasından önce bu ümmet felakette miydi ya? Mevlid okumak neyin nesi ya? Mevlid okunur mu ya? Aç bir sayfa Kur'an oku ya. Vallahi mahşerde sorular bu kitaptan çıkacak. Billahi bu kitaptan çıkacak. Öbür kitaplardan soru çıkmayacak ya. Yapmayın, yanlış kitaplara çalışmayın ya. Buradan gelecek sorular. Bu soru buradan gelecek, adam başka kitaplara çalışıyor. Çalış. Korkunç bir bozulma var. Korkunç bir bozulma var. Biz öyle rahat ibadetten falan rahatsız olacak adamlar değiliz. Ama Kitabullah hayattan devre dışı bırakılıyor. Benim yüreğimi sızlatan bu. Bu gece kılalım diyor namaz, yarın içeriz. Kafaya bak ya. Bu gece içmeyelim diyor, yarın içeriz. Bak diyor bu gece onu içirtmedi. Ya bu gece içirtmedi de yarının planını bu geceden yaptırıyor ya. Oysa bu gece yarın içmeyeceğim dedirtmeliydi. Veya kumar oynamayacağım neyse yani hangi günahsa ya. Şu kadarını düşünün. Bu kandilleri kutlamayı sahabiler beceremiyor muydu? Bu kadar. Bu bizim yaptığımızı onlar yapamıyor muydu yani? Bu bize mahsus bir şey mi bu ya? Hiç kimse yapamıyordu. Bir biz yapıyoruz. Kandili kutladık tamam. Kandili mübarek olsun diyor ya adama bak ya. Ne kandili ya? Kandili mübarek olsun. Ampulün devamlı yansın. Işıklar içerisinde uyu. Hadi. Ha. Ya şu kültüre bak ya. Şu evrildiği yere bakın ya. Anladığın ayet sana mübarek olsun diyen duydunuz mu? Bir ayet daha hayatına insin bu gece diyen duydunuz mu? Yok. Kandilin mübarek olsun. Olsun. Benimkini mübarek demeyin.